Mete Yarar dün televizyonda anlatmış. Beşiktaş saldırısında kullanılan dört yüz kilogram patlayıcı bir terör grubunun bulabileceği nitelikte değil. Ordular tarafından kullanılan bir patlayıcı. on yirmi gram bulabilseler terör örgütleri için çok acayip bir durum olur. Yani çok önemli görürler diyor. dört yüz kilo elde etmişler. Özel olarak bir devlet tarafından verildiği belli dedi. Resmi makamlar bu devletin adı hakkında açıklama yapmıyorlar. Ama biliniyor bu durum diyor. Zaten bu patlayıcı kraliyet patlayıcısı, İngiliz kraliyet patlayıcısı diye ünlü. İngiliz malı, İngiliz devletinin yönlendirmesiyle terör örgütlerinin eline geçen bir patlayıcı. Bütün terör örgütlerine tevziyat Kıbrıs'ta, Güney Kıbrıs'taki üslerinden oluyor. Oradan işte takalarla, ufak e, gemilerle, şunlarını bunlarına tevziyatı yapıyorlar. E, patlayıcı tahlil edildi, bakıldı. İngiliz malı. Yani İngiliz de ordusunun kullandığı bir patlayıcı. Dolayısıyla olay çok net ama anlamazdan geliyorlar bazı kişiler. Bu patlayıcı R D X, İngiliz menşeli baş harfleri Royal Demolition, Demolition Explosive, Kraliyet İmha Patlayıcısı. Kraliyet İmha Patlayıcısı. Royal Demolition Explosive, Kraliyet İmha Patlayıcısı. Açık yani, gayet net. Bak adı da var, Kraliyet İmha Patlayıcısı. Yani İngilizlerin geliştirdiği bir patlayıcı madde. Bu kimin eline geçiyor? P K K'nın eline geçiyor. Kim veriyor? İngilizlerin devleti veriyor. Karmaşık bir şey yok.